Öyle bir kasırga düşünün ki devasa ağaçları bile yerlerinden söküyor. Yağmur korkunç bir gürültüyle yağıyor. Sel suları beraberinde yüz binlerce eşyayı esir almış götürüyor. Göz gözü görmüyor ve her yer alabildiğince su. Suyun üzerinde ise devasa bir gemi var. İşinin ehli bir marangozun elinden çıktığı belli. Peki bu gemi fırtınada onları kurtarmaya yeter mi? Hayır. O gemidekileri kurtaracak asıl şey kalplerindeki iman ve Allah sevgisi. Kaptanları kim mi? dokuz yüz elli seneden fazla yaşamış Hazreti Nuh aleyhisselam. Bu uzun boylu, uzun sakallı zat, gözlerini ufka dikmiş, bu dehşetli kasırgadan sağ salim kurtulabileceğinden emin. Tam seksen inanan bu korkunç tufanın içinde Yüce Rablerine dua ediyor. Gemide sadece insanlar yok. Birbirinden farklı hayvan türlerinden birer çift ve çeşit çeşit bitki var. Ve gemideki her canlı tufanın dinmesini bekliyor. Kur'an'da tufandan şöyle bahsediliyor. Biz Nuh'u ve gemi halkını kurtardık ve o gemiyi alemlere ibret yaptık. Hazreti Nuh aleyhisselam geminin dümeninde ter dökerken aklında yitirdiği oğlu var. Yüreğinde büyük bir acı var. Oğluna seslenişini hatırlıyor hep. Yavrucuğum, bizimle beraber sen de bin. İnkarcılarla birlikte olma. Fakat bütün telkinlere rağmen oğlu inadında ısrar etti. Babasını dinlemedi ve "Ben kendimi sudan koruyacak bir dağa sığınacağım," dedi. Hazreti Nuh aleyhisselam oğlunun kafir olarak ölmesine üzülür ve oğluna son sözleri şu olur. Bugün Allah'ın rahmet ettikleri hariç onun azabından korunacak hiç kimse yoktur. Hazreti Nuh aleyhisselam daha sözlerini bitirmeden oğluyla kendisinin arasına büyükçe bir dalga girer ve onu alıp götürür. Böylece nefis ve şeytana uyarak inat ve inançsızlığın cezasını peşin olarak bu dünyada görmüş olur. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Hud suresinden okuduğumuz bu olay, dünya coğrafyasının pek çok yerinde anlatılarak bir ibret kaynağı olur.
Onun dokuz yüz elli yıl kavmini Allah'a inanmaya çağırması ve büyük tufan mucizesi İskandinavya'dan Avustralya'ya, İnkalardan Hintlilere pek çok milletin anlatılarında yer alır. Din kitaplarında bahsedilir. Öykülere, filmlere konu olur. Bir rivayete göre Hazreti Nuh'un adının anlamı daima Allah korkusuyla Allah için çok ağlayan manasına gelir. Hazreti Nuh'un Mezopotamya'nın Fırat'la Dicle Nehri'nin arasında kalan o verimli topraklarda doğduğu düşünülüyor. Nuh peygamber, Hazreti Adem ve Havva'nın çocuklarından biri olan Hazreti Şit peygamberin soyundan gelir. Hayatı, Kur'an-ı Kerim'de kavmine karşı yürüttüğü tevhid mücadelesi, inşa ettiği gemisi ve tufanla öne çıkar. Ülül Azm, yani en yüksek derecede olan en değerli peygamberlerden biri olarak bilinir. Andolsun, biz Nuh'u kendi kavmine elçi olarak gönderdik. İçlerinde elli yılı eksik olmak üzere bin sene yaşadı. Sonunda onlar zulme devam ederken tufan kendilerini yakalayıverdi. Peygamber olarak topluma gönderilen Nuh aleyhisselam, ömrünün sonuna kadar insanları Allahu Teala'ya iman etmeye, onun emirlerine uymaya, herkesi buna davet etmeye söz verir. Tıpkı Araf suresi elli dokuzuncu ayette bahsedildiği gibi. Andolsun Nuh'u kavmine gönderdik. Dedi ki, ey kavmim! Allah'a ibadet edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Doğrusu ben sizin için büyük bir günün azabından korkuyorum. O toplumu bir düşünün. Uçsuz bucaksız bir zenginlik. Sanki sonu yokmuş gibi duran verimli topraklar ve bunlardan meydana gelen derin bir gaflet uykusu. İsterseniz biraz da Hazreti Nuh'un bu topraklardaki kendi insanlarıyla giriştiği mücadelesinden bahsedelim. Hazreti Adem aleyhisselam zamanında yeryüzü canlanır, insan nesli çoğalır. Hazreti İdris aleyhisselamdan sonra da insanlar onun şeriatına uyarak ibadet eder ve salih alimlerin çizgisinden yürümeye özen gösterir. Ama hepimiz ölümlüyüz. Alimler de yavaş yavaş dünyadan göçünce insanlık bir boşluğa düşer. Şeytanın da telkiniyle bu vefat eden salihlerin anılarını canlı tutmak ve hatıralarına saygı göstermek amacıyla heykellerini yaparlar. Fakat bu heykeller zamanla ilahlaştırılır. İlk putlar ortaya çıkmış olur. Nuh suresi yirmi üçüncü ayette şöyle geçer. Ve dediler ki, kendi ilahlarınızı bırakmayın. Bırakmayın ne Veddi, ne Suva'yı, ne Yeus'u, ne Yeuk'u ve ne de Nesr'i.
Böylece yeryüzünde ilk defa insanlar Allah'tan başka ilahlar edinerek ona şirk koşmaya başlamış. İşte bu coğrafyada zenginlik ve refahın şımarttığı insanlar birbirinden de güç alarak her türlü günahı çekinmeden işlemeye başlar. Zenginler lüks ve eğlencede sınır tanımaz. Bunca zenginliğe ve israfa rağmen servet sahipleri fakirlere ve yoksullara yardım etmez. Tüm bunlar yetmezmiş gibi Hazreti Nuh'u taşa tutmakla tehdit ederler. Bütün bu çarpıklıkların ortasında Nuh peygamber gece gündüz kavmine Allah'ı anlatır. Onlara ilah edindikleri putların hiçbir faydasının olmayacağını söyler. Kendi yaptıkları karşılığında hiçbir talebi olmaz. Sadece Allah'ın emirlerini ifade edip davetini sürdürür. Uzun mücadeleler sonunda kavminin putperestlikten vazgeçmediğini görünce Allah'a dua eder. Ey Rabbim! Kavmimi gece gündüz imana çağırdım. Fakat ben davet ettikçe onlar daha çok kaçtılar. Her ne zaman onları bağışlaman için senin mağfiretine çağırdıysam parmaklarını kulaklarına tıkadılar. Beni görmemek için elbiselerini başlarına geçirdiler. İnat ettiler. Kibirlendikçe kibirlendiler. Cenab-ı Hakk'ın öğretmesiyle Hazreti Nuh karada bir gemi yapmaya başlar. Bu halkının dilinde dolanır. Karada gemi yaptığı için onunla alay ederler. Yüzüne karşı gülerler. Burada deniz yok, bu gemi nerede yüzecek diye söylenip dururlar. Gemiyi yapıyordu. Kavminin ileri gelenleri kendisine her uğradığında onunla alay ediyordu. O, eğer bizimle alay ederseniz, alay ettiğiniz gibi biz de sizlerle alay edeceğiz, dedi. Peygamberliğin Hazreti Nuh'a Allah'tan geldiğini kabul etmedikleri gibi, gemi yapmasını da Allah'ın emrettiğini bir türlü anlamadılar. Fakat Nuh peygamber onların alay etmelerine hiç aldırmadan büyük bir sabırla gemiyi yapmaya devam etti. Sonunda marangozluk becerilerini ustalık düzeyinde kullandığı o büyük geminin yapımı biter. Yüce Allah, Peygamberi Nuh'a iman eden herkesi o gemiye almasını emreder. Ayrıca oradaki her hayvandan bir çift almasını, kavmi içinde üzülmemesini söyler. Fakat Nuh peygamber onlara içten içe ağlar. Bir taraftan da Allah'ın yapmasını emrettiği gemiyi inşa eder. İnananlarla beraber gemiye binerler.
Ve yağmur başlar. Sular yükselir. Hazreti Nuh gemiye binmeyenlerin başına neler geleceğini bilir ve son bir kez daha onları uyarır. Dedi ki, ona binin. Onun yüzmesi de, demir atması, durması da Allah'ın adıyladır. Şüphesiz benim Rabbim bağışlayandır, esirgiyendir. İnkar edenler bu sözlere de kulak asmaz ve suların arasında boğulur giderler. Hazreti Nuh'un gemisi dev dalgalar arasında ilerlemeye çalışıyordu. Tufan günü sanki gök yarılmış, toprak patlamıştı. Yerin her yerinden kaynak suları fışkırmaktaydı. Dalgalar o kadar büyüktü ki dağların boyunu bile aşıyordu. Sular deltada metrelerce yükselmiş, Nuh kavminin bütün putlarını, tapınaklarını, tahıl ambarlarını, evlerini, meyhanelerini inançsızlarla beraber yutmuştu. Bütün Dicle ve Fırat deltaları sular altındaydı şimdi. Nuh'un gemisini tufanın suları köpük anaforlarıyla çalkalıyordu. Müminler geminin küçük pencerelerinden suyun mağrur kentleri yutuşunu, kibirli ve acımasız insanların yok oluşunu seyrediyorlardı. Hazreti Nuh'un gemisinde olanlar tufandan zarar görmemişti. Acaba büyük tufan tüm yeryüzünü mü kapladı? Yoksa belli bir bölgeyi mi? Bu konuda değişik rivayetler var. Bazı alimler suların yeryüzünün her tarafını kapladığına inanıyor. Ama bazı alimler de tufanın sadece Nuh aleyhisselamın kavminin yaşadığı bölgeyi etkilediğine inanıyor. Ama eğer konu alemlerin ve tüm canlıların Rabbi olan Allah'ın kudreti ise ve bir mucizeden bahsediyorsak, tüm dünyada olması veya küçük bir bölgede olması bir şeyi değiştirmez. İkisi de muhtemeldir. Önemli olan bizim bu olaydan alacağımız ibretler olmalı. Nihayet tufan bitti. Allah'ın emriyle yer suyunu çekti. Gök suyunu tuttu. Gemi Cudi'ye oturdu. Müminler bereketli topraklara sağ salim ayak bastı. Çünkü onlar Nuh'a inandılar. Allah'a iman ettiler. Zaten Allah'a iman edeni Allah hiç yardımsız bırakır mı? Nuh'a inanmayanlarsa inançsızlıklarıyla, günahlarıyla ve kibirleriyle kaybolup gittiler. Herkes özgür iradesiyle tercihini yaptı ve imtihanı tamamladı. Ve tabii bir de imtihanı henüz tamamlanmamış bizler varız. Bizler de özgür iradelerimizle tercihlerimizi yapıyoruz. Kimimiz Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gidiyor, kimimiz başka yollara sapıyor. Kimimiz Nuh aleyhisselamın kıssasından ders alıyor, kimimiz sadece yaşanmış bitmiş bir olay deyip öylece geçip gidiyor.
Ama öyle ya da böyle, bizim de bu uzay denizinde yüzen dünya gemisindeki imtihanımız bir gün bitecek. Belki Nuh tufanı gibi bir olayla karşılaşmayız ama ölüm vakti kapımızı muhakkak çalacak. Hiçbirimiz yüz yıl sonra toprağın üstünde yürümeyeceğiz. Ve ölüm kapımızı çaldığında Allah'a olan imanımız ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem söylediklerine olan teslimiyetimiz bizi kurtaracak. Asıl soru şu, biz de Nuh peygambere inananlar gibi peygamberimizin safında mı olacağız, yoksa suda boğulanlar gibi kaybedenlerden mi? Başımızı iki elimizin arasına alıp düşünme ve düşünüp ömrümüzün nasıl geçtiğine bakma vakti gelmedi mi?